Selam arkadaşlar. Biz Alparslan'la birlikte dışarıya çıkmaya karar <laughs> verdik. Kaç gündür evdeyiz, canımız çok sıkıldı. Hem böyle havada hem kapalı hem çok soğuk değil. Ama yağmur da yağmıyor. Gayet güzel gezilecek bir hava olduğu için dışarıya çıktık. Bakalım neler yapacağız. Çekim yapmak istedim. Böyle bir vlog başlatmak istedim. Umarım güzel geçen bir günümüz olur. Evet, biz Eskihisar'a geldik. Kuzenim ve Alparslan'la birlikte. Gerçekten hava o kadar güzel ki ve sabah olduğu için bomboş. Şöyle zaten çekerim size de. Çok iyi oldu buraya gelmemiz ya. Bayağıdır gelmiyordum. Biraz da değişmiş zaten. Öyle.
Telefonum çöp oldu zaten. Baksana
Arkadaşlar resmen <laughs> fırtına çıktı. O kadar çok esiyor ki umarım sesim de geliyordur. Biz oturduk, kahvemizi falan içtik. Şimdi biraz yürüyüş yapıyoruz. <laughs> Alparslan'ı tutmak ne mümkün ya. Şu taşlardan yürümeyi falan istiyor. Düşer diye de korkuyorum ama bakalım. Burası gerçekten çok güzelmiş. Uzun zamandır biz gelmiyorduk. Kuzenim de gelmiyordu. Ben en son evlendiğimde burada resim çekilmiştim. Dış çekim.
Bir şey söyleyeceğim. Çocuğunuzla sakın gelmeyin.
Durmuyor ya. Ben aslında çok gezmek istiyorum ama işte Alparslan fazla durmuyor.
Buraya orada
2 yaşında da anlamıyor da, hani konuşsa belki daha iyi olur ama böyle çok güzel bir yer.
Dayılık görevimi yerine getiriyorum.
<laughs> Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Dayılık görevimi yerine getiriyorum.
<laughs>
Pek memnun olmasam da.
Zorla çocuk sallatıyoruz.
Çok içten sallıyorsun yalnız. Aşırı içten. Bu kadar içten çocuk sallama. <laughs>
Baksana çocuklar.
Yalnız bu park çok güzelmiş. Yemyeşil ya. Çok hoşuma gitti. Gerçekten. Şöyle bakar mısınız etrafa? Şöyle bir kaydırak yapmışlar. Çok tatlı. Bayağı güzel bir yerdeyiz.
Ha bunu fırlat atayım kaydıralım.
Oldu canım.
Ha?
Selam arkadaşlar. Biz eve geldik. Alparslan da yolda otobüste gelirken uyudu. O kadar dolaştık uyusun diye, hani bir çarşıda bir kahve falan içmek istiyorduk kuzenimle ama maalesef ki uyumadı ama dönerken otobüste uyuyakaldı. Şimdi yatağına yatırdım. Saat şu anda 5'e geliyor. Yani tam 5 değil ama 5'e geliyor. Güzel bir gündü. Sabah erkenden çıkmıştık zaten, 10-11 gibi çıkmıştık. Biraz hava alalım dedik, değişiklik olsun dedim. Video çekmek aklımda yoktu ama yine her zamanki gibi hatıra kalsın diye çekmek istedim. Hem de deniz kenarı olduğu için böyle yürüyüş yapmak çok hoşuma gitti ve çok eğlendim gerçekten de. Hani Alparslan da deniz havası almış oldu. Kuzenimle birlikte gerçekten güzel vakit geçirdik. Çok sevdiğim bir gün oldu aslında. Şimdi de evdeyiz her zamanki gibi. Bu video çok uzun olmasın diye kapatacağım. Başka bir videoya başlayacağım. Kitap okuma maratonu çekiyorum bir yandan. Ona da birazcık konuşmam <laughs> gerekiyor. Bu arada dönerken bir tokacıya girmiştim. İsmini şu an bilmiyorum ama biliyorsunuz zaten şu viral tokalar var ya hani herkesin taktığı. Onlardan almak istedim. Şöyle. Çok tatlılar ya. Yani o kadar güzel duruyor ki gerçekten çok hoşlar. Ben bu rengini aldım. Daha böyle hoşuma gitti hani. Bir de saç rengime yakışır diye düşündüm. Şöyle çok tatlı. Zaten herkes de görmüşsünüz ama bence internetten almayın. Çünkü internette daha pahalı. Normal böyle tokacılarda zaten bütün tokacılara gelmiş. Hani böyle imkanınız varsa çarşıya bir çıkın. Herhangi bir tokacıya girerseniz daha uygun fiyat alabilirsiniz. Çünkü internetten ben sepetimdeydi devamlı ama sürekli çok pahalı ve kargo ücreti falan çıkıyor. Hiç gerek yok bir toka için yani, size söylemek istedim. Bir de bunu aldım. Bunu kimse de görmemiştim ama çok tatlı. Şöyle papatya. O da bu rengini aldım. Bir tanesini kopartmışlar <laughs> böyle hani. Şu şekilde. Boyutları hemen de aynı. Orada denedim. Gayet hoş duruyor. O yüzden şöyle almak istedim. Ya ben böyle, böyle sevmiyorum aslında saçımı. Daha çok şurada topuz yapıyorum. <laughs> Şöyle dolamalı. O yüzden bu tokalar gayet böyle kocaman olduğu için asla düşmüyor. Saçlarım da biraz uzun olduğu için her toka tutmuyor yani.
Bunları da almış oldum. Size de göstermek istedim. Hani almak isteyen varsa bu tarz tokalar çarşıda alırsanız yani böyle herhangi bir tokacıda daha uygun fiyatlı oluyor. Bunları da söyledikten sonra artık gidiyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Arada sırada bu tarz içeriklerde çekmek istiyorum. Gittiğim yerleri, gezdiğim yerleri çekmek istiyorum. Hem bana anı kalır hem de ileride Alparslan'la birlikte izleriz. Yani onu fazla çekmek istemiyorum aslında. Çok ara ara çok kısa kısa çekiyorum. Çünkü çok uzun çekmek istemiyorum onu. Hani ileride belki istemez diye. Böyle kısa kısa çektiğim anlarda oluyor tabii ki. Böyleydi. Video fikirleriniz varsa işte böyle çekersen çok mutlu olurum ya da okumayla alakalı, kitaplarla alakalı istediğiniz herhangi bir video varsa yorumlarda yazarsanız onları da değerlendirmeye alırım diye düşünüyorum. Çünkü böyle çok hobim burası benim. Ve ne yapıyorsam çekmeye çalışıyorum ve gayet de mutlu oluyorum yani. Hevesle yapıyorum bu işi çünkü başka işim yok. <laughs> Alparslan'la ben bütün gün evdeyiz. Hani bir hobi edindim gibi bir şey diyebiliriz aslında. Böyleydi. Şimdi gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.